Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kawasaki Ninja yeşilin doğası, yeşilin en yakıştığı motosiklet olan Z X altı R hakkında bilgi vereceğim. Hadi hep birlikte izleyelim.
Kawasaki efsane Ninja Z X altı R modelinin kırkıncı yıl özel versiyonunu çıkardı. Ve gerçekten şunu söylemeliyim, bu sadece bir motosiklet değil, aynı zamanda geçmişi bugüne taşıyan bir şahane eser. Tasarımıyla gerçekten göz kamaştıran teknolojisiyle çağa tamamıyla ayak uyduruyor. Tasarım kısmında ilk bakışta zaten farkını ortaya koyuyor. Renk düzeni seksenler ve doksanların o yarış ruhunu tamamıyla yansıtıyor. Mavi, yeşil ve beyaz uyumu yerli yerinde. Yakıt deposunun üstünde kırkıncı yıl amblemi ile detaylandırılması belki ufak bir detay ama bence çok anlam taşıyor. Altın renkli çatallar, misket limon yeşili jantlar, kısa ön cam tam bir süper sport karakterini kullanıcısına hissettiriyor. Yeni ön ve yan grenajlar Ninja Z X on R'dan ilham alınmış ve baştan kuyruğa kadar kesintisiz bir akış sağlamış motosiklete. Motor performansına baktığımızda altı yüz otuz altı C C'lik dört silindirli sıvı soğutmalı ve yüz yirmi dört beygir güç üreten bir blok karşılıyor bizi. Ram Air devreye girince bu güç yüz yirmi dokuz beygire kadar çıkıyor. Özellikle orta devirlerde verdiği tork hissi gerçekten çok tatmin edici. altmış dokuz Newton metre tork günlük kullanımda da pistte de yüzünüzü çokça güldürüyor. Şimdi hep birlikte bu makine top speed olarak ne görüyor izleyelim, görelim. altı ileri şanzıman quick shifter ile debriyajsız geçiş imkanı sağlıyor. Debriyaj sistemi destekli ve kaydırmalı, yani sert vites düşüşlerinde arka tekerde kilitleme riskini ortadan kaldırıyor. Süspansiyon ve fren kısmına geldiğimizde ön süspansiyonların kırk bir milimetre çapında ters çatallardan oluştuğunu görüyoruz. Ayarlanabilir olması Çokça güzel. Arka süspansiyonunda Unitrack sistemi var. Hem konforlu hem de sert kullanım gayet dengeli. Ön frenlerde üç yüz on milimetre çapında çift disk olmakla beraber radyal monoblok kaliperler desteklenmiş. Arka fren güçlü ve spor. iki yüz yirmi milimetrelik disklerle hızı azaltıyor. Fren hissiyatı oldukça net ve güvenli. Gösterge paneli modern ve çağın gereksinimlerine uygun olarak tamamen dijital ve dört nokta üç T F T ekrana sahip. Ayrıca telefonunuzu ekrana bağlayabiliyorsunuz. Uygulaması sayesinde sürüş verilerini takip edebiliyor, ayar yapabiliyorsunuz. Bu şahane motorun sport, yol, yağmur ve özel tercihlerinize göre ayarlayabileceğiniz Rider modu olmak üzere dört farklı sürüş modu bulunmakta. Çekiş kontrol sistemi üç kademeli olarak sunulmuş. İster keyifli bir sürüş yapın, ister agresif olun, güvenle virajlara yatabilirsiniz. Tabi bunların yanı sıra hızlı vites geçişi, güç modları, ekonomik sürüş göstergesi gibi detaylar da unutulmamış. Oturuş pozisyonu tipik bir süper sport gibi. Hafif öne eğik, agresif ama kontrol sizde. Koltuk yüksekliği sekiz yüz otuz milimetre, yakıt kapasitesi on yedi litre, boş ağırlık yüz doksan sekiz kilo ama sürüş sırasında kesinlikle ağırlığı hissetmiyorsunuz. Özellikle viraj performansı çok başarılı, dengeli, keskin, güven veren bir karakteri var. Bunların hepsi tecrübe edildi ve onaylandı. Özetle dostlar, bu motor hem bir klasik hem de geleceğe dönük bir makine. kırkıncı yıl versiyonu olması onu daha da özel kılıyor. Gerek tasarımı, gerek teknolojisi, gerekse verdiği hissiyatla Ninja Z X altı R sınıfında çok iddialı. Peki sizce bu motor süper sport dünyasında hala zirvede mi? Motosikletten hep övgüyle bahsettik. Eksiklerinden bahsetmemiz gerekirse yan grenajların küçültülmesi, dörtlü flaşörlerin kontağa bağlı olması, bunlar bizim gördüğümüz eksiklerinden birkaçı.
Yap abi şimdi. Kapat.
Yorumlarınızı yazarak fikirlerinizi paylaşmanızın benim için çok önemli olduğunu unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkürler. Tekenize taş değmesin. Görüşmek üzere.